Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok ünlü bir markanın çantasını yapacağız. Ben bunu bir yerde gördüm ve çok beğenmiştim. Yapmak istedim ve kanalımda da paylaşmak istedim sizlerle. Çantamızın eni boyu 19,5'a 19,5. Şöyle de bir sap ördüm. Çok da güzel bir çanta oldu bakın. İster çocuklarınıza isterseniz kendinize yazın kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir çanta oldu. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Çantamız iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Ben bir parçasını ördüm. Bakın. Diğer parçasını da beraber öreceğiz şimdi sizinle. Hemen bir sihirli halka yapalım. Bakın. Bir tane zincir atalım. Sihirli halkamızın içine 9 tane sık iğne yapalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Halkamızı yavaşça ipin ucundan tutarak çekelim. Biraz kontrollü çekelim. Kağıt ip çabuk kopabiliyor. O yüzden biraz dikkatli olalım. Halkamızı iyice kapatıp sıkıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra kaydırmayla kapatalım halkamızı. Kaydırma yaptık. Bu kaydırma yaptığımız yerle beraber 10 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Bunun içinde 3 tane zincir çekelim. 1 2 3. İlk önce kaydırma yaptığımız yere batalım arkadaşlar. İkili trabzan yapacağız. Üzerine aldık.
1, 2 de çıkıyoruz. Bu zincir çektiğimiz yeri de sayıyoruz. Her sık iğnenin tepesine ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Yani toplamda 20 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. Her sık iğnenin tepesine ikişer tane ikili trabzan yapalım. Yani artırma yapmış oluyoruz bu sırada. Sık iğne sayımızı 20'ye çıkaracağız. Evet, bu şekilde sıramızı bitirelim arkadaşlar. Sonra devam edelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın sıra sonunda kaydırma yaptığımız yere de iki tane trabzan yapacağız ikili. Bu da sonuncu trabzanım. Bunu da bakın şu başlangıç yerimizdeki trabzanımızın 1, 2, 3. zincirinin tepesinden girerek kaydırma yapıyoruz. Bu sıramızı da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Her sıra sonunda elimizle böyle hem düzleyelim hem form verelim arkadaşlar. Çantamız daha düzgün olsun. Ütülü gibi duruyor. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Üst sıraya geçmek için tekrar 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir. Burada da üzerine alıyoruz. Bakın bu zinciri yaptığımız yerdeki trabzanın hemen önüne bir tekli trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde önden batıyoruz. Yani şöyle giriyoruz tığımızla. Buraya bir ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Evet. Artık bu sıralarda şu başlangıç zincirimizi saymayacağız arkadaşlar. Bu sadece bir üst sıraya geçerken kullandığımız bir basamak olacak bizim için. Üzerine alıyorum. Sıradaki trabzana da bakın arkadaşlar şöyle şu şekilde arkadan bakın şöyle batıyorum. Tekrar şöyle yaparak arkadan giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar yine aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bakın yine arkadan. Bu artırma yapmış oluyoruz böylece. Arkadan iki tane, önden bir tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Üzerine alıyorum. Sıradaki trabzana bu şekilde önden batarak arkadaşlar bakın. İkili trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum. Sıradaki trabzana bakın böyle tığımla arkadan giriyorum. Şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. İki tane yapıyoruz arkadan. Tekrar aynı yere bakın. Şöyle ikili trabzan. Arkalardan artırma yapmış oluyoruz. Önden bir tane, arkadan iki tane trabzan yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bakın sıradaki trabzanı şöyle önden bir ikili trabzan. Şu sonradan geleni de bu şekilde tığımızla arkadan bakın böyle ikili trabzan yapıyoruz. Önden bir, arkadan iki tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Hem artırma yapmış oluyoruz bu sırada. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Sonuna geldim ben. Önden batarak başlamıştık. Arkadan batarak bitiriyoruz. Başlangıç yerindeki trabzanın 1, 2, 3. zincirini arkadaşlar batarak şöyle kaydırma yapıyoruz. Evet. Şöyle elimizle yine her sırada olduğu gibi düzeltelim örgümüzü. Şimdi bir üst sıraya geçmek için tekrar 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Yine artırmalarımız devam edecek. Üzerine alıyoruz. Şu önden yaptığımız bakın trabzanların içine ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, tekrar aynı yere batıyoruz önden bakın. 1, 2 artırma yapıyoruz yine. Bu arkadan battığımız, arkadan yaptığımız trabzanlara da burada iki tane var. İlkine bir tane bakın şu şekilde arkadan yapıyoruz. Bir trabzan, ilkine bir tane yapıyoruz. İkincisine bakın sıradakine iki tane yapacağız. Bir trabzan yaptım. Tekrar aynı yere bakın ikinci trabzanın arkadan Batıyorum tığımı. Aynı yere ikili trabzan yapmış oldum. Hem önden hem arkadan arttırma yapmış olduk bakın. Şimdi sırada yine önden. Önden battığımız trabzanlara önden, arkadan battıklarımızda arkadan batıyoruz arkadaşlar. Bu örgümüz bitene kadar bu şekilde devam edecek. İki kere battık buraya, yine artırma yapıyoruz. Arkadan battığımız, bakın burası zaten V şeklinde. İlkine bir tane yapıyoruz. Şöyle şu şekilde arkadan batıyoruz. Bakın. Bir tane, ikinciye iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir, tekrar aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde artırmalarımızı yapmış oluyoruz. Önden battığımız trabzana iki tane, arkadan battıklarımızın ilkine bir, ikinciye iki tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Artırmalarımızı yapalım. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna geldim. Kaydırmamı yaptım. Bir üst sıraya çekmek için 3 zincirimi çektim. Üstüne alıyorum. Bu sırada da öndeki trabzanımızın ilkine bir tane trabzan, ikili trabzan. Bakın ikinciye iki tane ikili trabzan yapacağız. Yani öndeki ikili trabzanlarımızı 3'e çıkarmış olacağız sayısını. Öndeki arttırmalarımız bu şekilde. Arkadaki trabzanlarımızın hiçbirine artırma yapmıyoruz. Hepsine birer tane batıyoruz. Yani 4 tane trabzanımız vardı arkada. Yine 4 olarak sayısını devam ettiriyoruz. Birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Hepsine birer tane batacağız arkadaşlar. Sayısı 4 olacak. Öndeki trabzanlarımızın ilkine bir, ikincisine iki tane yapacağız. İkili trabzan. Bu şekilde bakın arkada 4 tane trabzanımız. Önde de bu başlangıç zincirimizi saymıyoruz tabi. Bakın 3 tane trabzanımız oldu. Evet. Arkada arttırma yapmıyoruz. Önde trabzanlarımızın sayısını 2'den 3'e çıkarmış oluyoruz bu sırada. Elimizde de her sırada olduğu gibi düzleyelim bitirdikten sonra. Sıra sonunda tekrar bir üst sıraya beraber çıkmak için görüşelim arkadaşlar.
Sıra sonuna geldim. Yine 3. zincire kaydırma yapıyorum. Bir üst sıraya 1, 2, 3 zincirle çıkıyorum. Şimdi bu sırada öndeki trabzanlarımızın hepsine birer tane trabzan yapacağız arkadaşlar. İlk trabzanımız, sıradaki trabzana 2, bir trabzanımız daha var önde. Evet, 3 tane trabzan yaptık öndeki trabzanlarımıza. Şimdi arkadakilerin ilkine bir tane trabzan, ikinci trabzanımıza 2 tane yapacağız. 1, yine aynı yere yapıyoruz. Bakın, aynı trabzana ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Üçüncü trabzanımıza bir tane yapıyoruz arkadan. Dördüncü trabzanımıza yine bir tane daha yapıyoruz tek olarak. Evet. Trabzan sayımızı arkadakileri 5'e çıkarmış olduk. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzanımız oldu arkada. Öndekilerde artırma yapmıyoruz. Hepsinin üzerine birer tane trabzan yapıyoruz. Önde 3 trabzanımız var. Yine 3 tane olacak. Arkadaki trabzanlarımızın bakın öndekilere birer tane yapıyorum. 3 tane. Arkadaki trabzanlarımızın bakın arkadan ilkine 1, ikincisine 2 tane, yine aynı yere bir tane daha yapıyorum.
Üçüncüye bir tane, dördüncüye de bir tane trabzan yapıyorum. Arkadaki trabzan sayımızı 5'e çıkarmış oluyoruz. Yani artırmalarımızı bu sırada arkadan yapacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıramızı bitirelim.